Serdar Gürler ve Armel
İlk yarı ikinci yarı arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa sistem olarak bir sıfır ile iki sıfır arasında arkadaşlar, örneğin bir tanesi on beş, diğeri on üç ise arkadaşlar on üçü baz alabilirsiniz.
Siyah beyazlar
Ya da bunlara karşılıklı gol var, direkt oyn-, oynayabilirsiniz. Burada arkadaşlar büyük ihtimalle on üç oran ya da on iki orandan da gelecektir. Aradaki farkların arkadaşlar açıksa, yani bayağı açıksa son dakikalara kadar bekleyin ama yani son yarım saate kadar bekleyin arkadaşlar. Sistem iki üç dört yapıp da bu şekilde bir sistem deneyebilirsiniz. Ben en azından şu anda oranları takip etmek amaçlı bu şekilde yapıyorum. Ee, on iki elli oran da var arkadaşlar. birden sıfır ya da ikiden sıfır olarak.
bir gol atıp üç de asist yaptı.
Bu maçlar arkadaşlar karşılıklı gol var gelir.
Beşiktaş'ın yeni
Tabii burada şuna dikkat etmemiz lazım. Ee, birden sıfır ya da ikiden sıfırın oranı arkadaşlar on iki elli ise iki iki oranı arkadaşlar on iki elli olacak. Bunları isterseniz bir köşeye yazın.
Bu camiye geri dönmek beni çok gururlandırdı.
birden sıfır oranı ya da ikiden sıfır oranı arkadaşlar on iki elli ise
Hocaya teşekkür ediyorum.
iki iki skor oranı arkadaşlar on iki elli olduğunda bu maç arkadaşlar e, hem karşı gol var gelir,
Döndüğüm için çok maalesef pandemiden oynayamıyoruz.
bir bir skor gelir, en az bir bir iki iki skor gelir burada.
Pandemi
Ve bu arkadaşlar on iki elli oran birden sıfır ya da ikiden sıfır ise bu oran gelir. Yani bunları seçip e, buradan üç maç ya da dört maç seçip bu şekilde sistem iki üç dört deneyebilirsiniz. Ama bu oranlar değişecektir maç başlayana kadar. Mümkün olabildiğince arkadaşlar maç başlamadan yarım saat önce oynamaya çalışın.
Onun da sevgisini
on iki elli oran olarak.
ben e, Beşiktaş Kulübü'nden ayrıldığımda da
Handikap altı yirmi beş, handikap beş elli arkadaşlar. Bunlar